Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir offroad oyunuyla karşınızdayım. Bu sefer kamyonlarla, tırlarla yapacağız biz bu offroad arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkada büyük yükler var, tomruklar var ve bunlarla zorlu yollardan geçip bu yükü sağ salim, tabi bir tomruk dahi olsun düşürmeden götürmemiz gerekiyor. Aracımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde güzel bir tır arkadaşlar. Çeşitli tırlar var tabii ki. Çeşitli ilerledikçe çeşitli araçlar alıyorsunuz. Tabii araçlar siz seçmiyorsunuz. Araçları oyun kendisi veriyor. Değişik araçlar. Ama bayağı sağlam, bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyun beğenilirse bunun serisini yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi Şeytan Dorse ile ya bayağı sağlam oyun. Cidden hani bunu ilk başlarda bayağı oynuyordum. Bu kanal manal olmadan önce ta 2017 falan diye hatırlıyorum. O zamanlarda çok oynardım ben bunu. Bugün de bir çekim dedim. Eski oyunumu özlemişim ama. <laughs> Dediğim gibi beğenirseniz serisi gelir. Gerçekten bayağı güzel bir oyun. Bu bölümün bir sonraki bölümünde ben bayağı bir tıkanıyordum arkadaşlar. Yani geçemiyordum bir türlü. Çünkü tomruk düşüyordu sürekli. Buraya geldiğinizde şu solda görmüş olduğunuz halatı tıklıyorsunuz ve o olayı yukarıya doğru çekiyorsunuz. Yukarıya çektikçe güç artıyor. İşte tomruk düşüyor abi. Tomruk sürekli düştüğü için de bölümü bir türlü geçemiyorum. Hani bayağı bir zor, hızlı giriyorum galiba. Ondan dolayı da bilmiyorum. Hani bu sefer bakalım geçebilecek miyim? Eğer seri olursa geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim? Gerçekten merak ediyorum. <laughs> Bakalım ya. Hani ya bayağı güzel, bayağı iyi grafiklere sahip bence. Bu yeni güncel bir oyun da değil, onu söyleyeyim yani. Eski dönemde çıkmış bir oyun. Ben bunu lisedeyken oynuyordum. Lise kaçtı? 10. sınıf diye hatırlıyorum ama 9 da olabilir. Yani bayağı eski bir oyun diyeceğim. Ama bence hala çoğu oyundan daha iyi diye düşünüyorum. Buralarda kaldığınız anda H harfine basıyorsunuz. Vitesi arttırıyorsunuz ama bu bayağı bir zararı var. Nedeni şu: mazotu bildiğiniz içiyor arkadaşlar. Hani içiyor bildiğiniz, kafaya dikiyor. Ondan dolayı her zaman D'de götürmek, Drive'da götürmek daha mantıklı. Onu da söyleyeyim. Bak görüyorsunuz. Ama işte hani böyle kaldığınız yerlerde de mecbur almak zorundasınız. Yoksa kolay kolay çıkamıyorsunuz.
Ha, bunun çok güzel bölümleri vardı. Çok zor bölümleri de vardı. Onu da söyleyeyim. Hani bayağı zor bölümleri var. Ben dediğim gibi hani seri olursa zaten sizlerle beraber görürüz. Böyle şeylerde frene basacaksınız. Nedeni şu. Çok dik yokuşlarda nedeni şu. Eğer hızınızı alıp viraja girerseniz, öyle girerseniz o hızla araç devrilebilir ya da üstten bir tane tomruk düşebilir ve görev iptal olur arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde hani böyle bir direkt rahatlıkla çekiyor. Hiç gaza basmanıza bile gerek yok ama hani yavaş bayağı, onu söyleyeyim. Bölüm burada bitmesi lazım. Ha, bitti. Sonraki bölüm diyorum. Eğer bu video tutarsa, içerik beğenilirse bir sonraki bölümde çekeceğim yer burası olacak. Onu da söyleyeyim. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Serinin devam etmesini istiyorsanız da söyleyin. Hoşçakalın arkadaşlar.